Form üstünden nasıl form yapılır onu öğreteceğim. Google'ye Google Form yazıyoruz arkadaşlar. Sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız zaman karşımıza çıkan sayfayı şimdi size anlatacağım. Başlıksız form yazıyor. Formun ne olduğunu, <clears throat> nasıl bir şey olduğunu anlatacaksınız. Ne yazalım? Yaz tatilinde kitap okuma alışkanlığı. Alışkanlığı. Çünkü yaz tatilinde teknolojiye çok fazla maruz kaldığımız için kitapları dışlıyoruz. Sonra formun açıklamasına istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Başlıklı soru, öncelikle cinsiyetini belirtelim. Cinsiyet. Kız ya da erkek. Erkek ve kız şeklinde. Bu sorumuz çoktan seçmeli olsun. Tabii bunu belirtmesi gerekiyor, gerekli. Sonra şuradan artıya basarak bir soru daha oluşturuyoruz. Adınız. Tabii bunu gerekli tutmayacağım. Kimi söylemek isteyemeyebilir, kimi çekinebilir. Kısa yanıt metni olmasın. Evet, böyle olsun adınız. Sonra soruya geçelim. Soru: günlük kaç saatinizi yanlış yazdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Saatinizi niye yazamıyorum ya şunu? Kaç saatinizi kitaba ayırırsınız? Kitaba ayırırsınız. Sonra arkadaşlar bu soruyu isterseniz kalın yapabilirsiniz, italik yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Çoktan seçmeli olabilir, kısa yanıt olabilir, onay kutuları olabilir. Ben onay kutuları yapmak istiyorum. Birinci seçeneğimiz Birinci seçeneğimiz 1 saat. İkinci seçeneğimiz 2. Üçüncü seçeneğimiz 3. Dördüncü seçeneğimiz 4. Tabii kimse 4 saat ayırmaz da neyse. Sonra bunu da gerekli tutmak istiyorum. Bir soru daha tutacağım. İkinci sorumuz da <clears throat> şey olsun. Bir ayda kaç kitap bitirirsiniz? Kaç kitap <clears throat> bitirirsiniz? Bitir. Bunu ne yapalım? Kısa yanıt şeklinde versinler. Ya da yok, kısa yanıt olmasın. Onay kutuları o da olmasın. Çoktan seçmeli olsun. Birinci 5 ve 6 arası. İkinci seçeneğimiz ise 2, 3 arası. Üçüncü seçeneğimiz <clears throat> 1, 0 ve 1 arası, 0 ve 1 arası şeklinde yapacağız. Sonra bir tane daha soru oluşturalım. Bu sorumuz ise çoktan seçmeli olmasın kesinlikle. Kısa yanıt olsun. Etkisinde kaldığınız bir kitabı yazar mısınız? Yazar mısınız? Yaptıktan sonra arkadaşlar daha da fazla soru oluşturabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya basıyoruz. Yayınla var. Yayınlaya bastığımız zaman tamam'a basıyoruz. Tamamladıktan sonra karşımıza bir link çıkacak kaydettikten sonra. Bu linki gruplara atıyoruz. Sonra bunları istediğiniz kişiye paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kopyasını oluşturuna bastığınız zaman link bu şekilde paylaşıp atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı.